Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber hünkari yavrularımızı gösteriyorum arkadaşlar, bakın. Görüyor musunuz? <laughs> Maşallah çok güzeller ya. Çok tatlılar. Bakın. Küçük olan vardı hatırlıyorsunuz ki. O gül kurusu oldu. Yani kuyruklar kahverengi, kanatlar kahverengi, yani çok açık renk olacak. Bu bildiğimiz çam kabuğu kanat olacak. Bir tanesi çam kabuğu kanat, bir tanesi gül kurusu olacak bunların. Bakın. Şu anda kümese girmeye yer arıyorlar. <laughs> Daha yeme düşmedi arkadaşlar bunlar. Daha çok küçükler. Ama yavaş yavaş yürümeye başladılar. Ufak ufak gaga vuruyorlar yere. Yani tam anlamıyla yem yiyemiyorlar tabii ki. Bakın nasıl şaşkınlar, görüyor musunuz? Bana geliyor bak. <laughs> Ne oldu? Hı? Allah'ım yarabbim. Şu hareketlere bak bak. Nasıl şaşkın şaşkın bakıyorlar. Daha dünyayı öğrenemediler arkadaşlar. Dünyayı öğrenmeye çalışıyorlar. O yüzden böyle ara sıra dışarıya salıyorum ben bunları. Böyle dışarıyı görsünler, gezsinler, öğrensinler diye. Yakında zaten ufak ufak uçmalara başlar bunlar. Bir haftaya kadar. Yerden işte sete kadar kalkmaya başlarlar. Buradan şöyle sete kadar kalkarlar. Yavaş yavaş uçmaya başlarlar diye düşünüyorum. Şimdi kümesi açsam direkt girecekler. Bakın şimdi deneyelim mi? Ne kadar hani şeylerine sadık, kanları sağlam kuş olduğunu bakın buradan anlarsınız. Bakın şimdi. Bakın. Hemen girecek bak bak bak. Hemen hemen kümese girecek. Hemen de yuvasını bulacak bakın şimdi. Bak gördünüz mü? Hemen yuvasını buldu ve girdi. Şimdi şeyi de çıkartacağız oraya, o tarafa. Bu diğer yavru çok acayip yerlere girmiş. Kümesin kapısını şaşırmış bu. <laughs> Gel bakayım gel. Hı, o da giriyor. O da kardeşin yanına hemen girdi. Arkadaşlar bazı videolarda yavru ele alınmaz diye bir şeyler duydum. Arkadaşlar yavru ele alınmaz diye bir şey yok bakın. Yavruyu besliyorsanız eğer ele alacaksınız tabii ki. Yavruyu dışarıya alıştırıyorsanız ele alacaksınız tabii ki. Yani bu yavruların çabuk toparlanması, çabuk palazlanmasını istiyorsanız elinize alıp dışarıyı gezmesini, annesini babasının ne yaptığını izlemesini görmesi lazım. Yani burada bakın anaç kuşların yani nerede geziyor, hangi yemi yiyor, neler yapıyorlar onları görmesi gerekiyor. Görmediği zaman hayvan geç palazlanır. Yani yavruyu çabuk yetiştirmek istiyorsanız ufak ufak yürümelere başladığı zaman bundan biraz daha küçükken dışarıya ufaktan salmaya başlayın. Yoksa bu hayvanları arkadaşlar geç yeme düşürürsünüz ve anne baba tekrar yumurtlar. Bakın zaten bunların annesi babası tekrardan yumurtladı. Bakın göstereceğim şimdi. Bakın şurada.
İlk yumurtasını yaptılar. Tekrardan yumurtladı anne baba. Şu kuşların şeyleri, bu yavruların annesi babası, bu yavruların annesi babası arkadaşlar tekrardan yumurtladı. O yüzden de artık eskisi kadar randımanlı bakmıyorlar yavrularına. Bu da artık gerisi size kalmış demektir. Ufak ufak takviyelere başlarsınız yavrularınıza eğer yeme düşmedilerse. Ben zaten anne baba baksa bile veriyorum. En kötü su veriyorum arkadaşlar. Yani bunlara su veriyorum. Suyu Polivit multivitamin şurupla karıştırıp veriyorum. O şekilde verince bunlar çok hızlı bir şekilde toparlayıp çok hızlı bir şekilde yeme düşüyorlar. Yani 21-22 günlükken 21-22 günlükken bunlar yeme düşüp dışarılara çıkmaya, kendi kendine gezmeye başlıyorlar. Onlar da benden size ufak tefek tiyolar olsun. Yeni kuşlar aldım arkadaşlar. Bunların size videosunu çekeceğim yakında. Yine bir çift hünkârı aldım. Kümesimde olmayan renkler, bakın şuradalar. Kanatları bantlı şu anda. Soldaki dişi siyah ozan gibi duran dişi. Çam kabuğu olan erkek. Çam kabuğu kanat, çam kabuğu kanat diyoruz ya, işte çam kabuğu kanat. Bakın bunlar çam kabuğu kanattır. Bunlar çam kabuğudur arkadaşlar. İkisini ayırt etmeniz gerekiyor. Yani direkt çam kabuğu diye adamlar çünkü bilmiyorlar. Şunları falan çam kabuğu diye satıyorlar. Bunlar çam kabuğu kanattır arkadaşlar. Çam kabuğu kanat bunlar. Bakın gül kurusu da şurada şey var. Bir tane erkek var, görüyor musunuz? Bak şu an gaga vurmaya çalışan gül kurusu erkek de mesela. Gül kurusu kanat erkek. Diğeri çam kabuğu erkek. Arkadaki kara ozan gibi duran çok güzel bir kuş arkadaşlar. Yani şöyle bir yaklaşacağım. İnşallah uçmaz çünkü kanatlarını çok fazla sıkı bağlamadım. Ve çok fazla telek almadım. Yani zorlamayayım diye kuşlara bakın. Görüyor musunuz? Çok güzel bir dişi. Keşke erkek de böyle olsa ama böyle bir erkek bulmak çok zor. Eşleyeceğiz bakalım altlarından ne gelecek. Şu an çok korkuyorlar. Bakın görüyorsunuz, kanat nasıl titretiyor erkek olan. Dişi çok güzel. Keşke dişinin gibi erkeğim olsa ama çok iyi yavrular verirlerdi. Bakalım bunlardan ne gelecek bilmiyorum. Deneyeceğiz. Bakın görüyor musunuz? Çok güzeller maşallah. Erkek sürekli kovalıyor dişiyi. Hünkârlar ufak tefek uçmalara başladılar. Arkadaşlar ben bu hünkârları aldığımda bu kuşlar yatıktı. İnanın yerden kalkıp kanatları o kadar sertti ki yerden kalkıp şu sete bile konamıyorlardı. Şimdi uçmaya başladılar. 2-3 tur evin etrafında atıyorlar.
Karınları tok olduğunda uçmuyorlar genelde. Aç olduklarında uçuyorlar. Bakın. Bu erkeğin dişisi işte şuradaki olan. Tekrardan yavrulamış bakalım. Tekrardan yumurtlamış yani. Süper. Yani çok istediğim bir şey bu benim. Erken yumurtlayıp erken çoğalmaları. Yani tam böyle yeme düştü düşecek gibiyken yumurtluyorlar. Bir daha yavru, bir daha yavru. Süper. Yani benim en çok sevdiğim şey bu. Hünkârlarda. Yani bakın görüyor musun? Yavruları 10 numara 5 yıldız yetiştirdiler. Hemen akabinde de bir tane daha şimdi yumurta yapmışlar. Muhtemelen bu akşama doğru falan ikinciyi de yapacaktır. Daha sonra yumurtaları yatmaya başlayacak. Bunlara biraz baba ilgilenir diye düşünüyorum. Yoğunluk olarak. Baba ilgilenecektir. Ben de zaten takviyelere başladım ufak tefek. Şu anda yani zaten çok bir şey yapmama gerek yok arkadaşlar. Yani 2-3 güne bunlar yeme düşecekler. Çünkü neden derseniz geliyorlar burada bildiğim böyle tık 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 böyle vuruyorlar, yokluyorlar şuradan. Bu da zaten acıktıklarında artık kendileri ufak tefek yiyebileceklerini gösteriyor. Uzun süre aç bırakıyorum mecburen. Yani sadece akşama doğru böyle hava kararmaya yakın ben bunları yemliyorum. Bakıyorum kursaklar çok dolmamış. Ufak tefek biraz veriyorum. O zamana kadar kendileri biraz bir şeyler yiyebiliyorlar. O zamana kadar işte baba biraz veriyor falan. İdare ediyorlar bu şekilde. Bakın yıkanacak kuşlar. Az önce o taraftaydım, o yüzden gelmiyorlardı. Yıkanmak istiyorlar. Havalar sıcak arkadaşlar. Bu kuşlarınıza sık sık banyo verin. Bakın hop girdi. Bakın yıkanıyorlar. Kuşlarınıza sık sık banyo verirseniz bu kuşları 10 numara bakarsınız. Burada da yeni aldığımız takım. Kümes komple hünkâr arkadaşlar. Ben hünkârdan başka kuş bakmayacağım artık. Yani kümes komple hünkârı oldu şu an. Hünkârdan başka kuş kümese sokmayacağım. Neden? Arkadaşlar ben zaten hünkârıcıyım. Yani ben hünkârı kuşunu burada en iyi bir randımanlı bir şekilde bakabiliyorum bu çatıda. Hem uçum olarak olsun hem üretim olarak olsun. En iyi bu kuşlara bakabiliyorum. Haliyle de bunlar burada en iyi olduğu için bunlara bakıyorum arkadaşlar. Ve renk olarak da güzeller açıkçası. Bakın görüntü olarak, renk olarak, işte yavru bakması olarak çok güzel kuşlar. Bakmak isteyenlere şiddetle tavsiye ederim. Yani hem uçum performansı almak istiyorsanız hem renk almak istiyorsanız hünkârıyı tek geçerim arkadaşlar. Bunları uçurmuyorlar arkadaşlar Bursa'daki arkadaşlar. Neden uçurmuyorlar? Şöyle söyleyeyim. Neden uçurmadıklarını. Çünkü bu kuşlar pahalı. Yani çifti en aşağı 500'den başlayan kuşlar arkadaşlar. Yani adamlar o yüzden uçurmuyorlar bunları. Ama ben uçuruyorum. Ben salıyorum, uçuruyorum. Bakın. Şu yeni almış olduğum takımı da göreceksiniz. İlerleyen 2-3 gün sonra kanatlarını salacağım. Ve uçurmaya başlayacağız onları da. Ya biz de böyle arkadaşlar. Biz kuş sevdalısıyız. Yani biz de böyle para mara falan o tarz şeyler çok dönmüyor. Tabii değerli olmasını isterim kuşlarımın. Niye istemeyeyim? Yani bu muhakkak olur. İşte yavrularının para etmesini tabii ki isterim. Çünkü çoğaldıklarında satacağım. Yani benim kümesim küçük bir kümes biliyorsunuz ki. Yavrularını tabii ki sahiplendireceğiz.
Değerli olmasını tabii ki isterim. Bir yandan da zaten çok keyif veren kuşlar. Çok keyif aldığım kuşlar bakarken. O yüzden hünkâriye ben bir sevda besliyorum. Ne kadar güzel yıkanıyorlar. Şimdi birazdan da güneşe doğru çıkacaklar. Güneşlenecekler burada. Harika. Şu kırmızıya bir eş bulamadık. Bakın şimdi kırmızıya bir zoom yapacağım. Kırmızı sümbüllüğü görüyor musunuz? Ona bir eş bulursam var ya süper olur. Yani kümesimde çeşit çeşit hünkâriler olmuş olur. Yani kaç çeşit oluyor o zaman? 1, 2, 3, bayağı çeşit oluyor ya. Şeylerin belki takımını azaltırım. Çam kabuğu kanatların takımlarını azaltırım belki ileride. Onlarda mesela tek takım yaparım. Hepsinden birer takım birer takım yaparım. Düzenli yavru aldıkça sahiplendiririm. Öyle bir hayalim var bakalım. Böyle 5 takım farklı renklerde böyle hünkari yapıp yavrularını her geldiğinde sahiplendirmek, her çıktığında sahiplendirmek gibi bir niyetim var. Bakalım. Hayırlısı olur inşallah arkadaşlar diyelim. Videoyu burada sonlandıracağım. Bugün de vlog serisinin kaçıncısı bilmiyorum ama bir bölümünün sonuna geldik arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın, Allah'a emanetsiniz. Lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like'lar sayesinde biz burada video çekiyoruz. Lütfen like atmayı unutmayalım. Hoşça kalın arkadaşlar.